Sevgili öğrencilerimiz, yeni bir eğitim ve öğretim yılına daha başlamak üzereyiz. Aramıza bu yıl katılan öğrencilerimize Işık Üniversitemize hoş geldiniz diyorum. Ülkemizin en köklü eğitim kurumlarından Fevziye Mektepleri Vakfı çatısı altındaki üniversitemiz, vakfımızın 134 yıllık eğitim geleneğinin yüksek öğretimdeki temsilcisi olarak 1996 yılından beri geleceğin vizyonerlerini, yani liderlerini yetiştiriyor. Gücümüzü arkasında hiçbir sermaye grubunun bulunmadığı, tek sahibi büyük Türk milleti olan Fevziye Mektepleri Vakfımızdan alıyoruz. Çağdaş ve kaliteli eğitimimizin temel dayanağını ise uluslararası niteliklere sahip, her biri kendi alanında yetkin ve güçlü akademik kadrolarımız oluşturuyor. Fevziye Mektepleri Vakfımız 2021 yılında 135. yılını kutlarken, Işık Üniversitesi olarak bizler de 25. yılımızı kutluyor olacağız. Gelecek yılda gerçekleştireceğimiz 25. yıl özel etkinliklerimiz ile bir yandan 25. yılımızı kutlarken, diğer yandan da üniversitemizde hayata geçireceğimiz yeni stratejik planımızla üniversitemizin geleceğine yön verecek çalışmaları başlatmış olacağız. Türkiye'deki vakıf üniversiteleri arasında pek çok alanda ilk sıralarda yer alan üniversitemizi aynı zamanda bir dünya üniversitesi haline getirecek adımları hep beraber atacağız. Tüm bu heyecanı ve coşkuyu sizlerle birlikte yaşamak bizler için büyük bir mutluluk olacak. Sevgili öğrencilerimiz, üniversite olarak biz bu hedeflerimiz için çalışıp gerekli planlamaları yaparken, bildiğiniz üzere tüm dünya ülkeleri gibi ülkemiz de Covid-19 salgınıyla mücadele ediyor. Salgın Mart ayından bu yana ülkemizde sanayiden ticarete, sağlıktan eğitime, sanattan spora kadar hemen hemen her alanda kısıtlayıcı etkiler yarattı ve yaratmaya devam ediyor. Bu mücadele kapsamında YÖK kararları uyarınca geçen eğitim ve öğretim döneminde online eğitimi hızla geçen ve bu süreci büyük bir başarıyla yöneten ilk üniversiteler arasında yer aldık. Üniversite Senatomuzun YÖK tavsiye kararlarını da dikkate alarak aldığı karar gereği sizlerin sağlığı ve güvenliği için 2020-2021 eğitim ve öğretim yılı 100 yarı yılında da eğitimlerimize yine online olarak devam edeceğiz.
Üniversite yaşamına ve uzaktan eğitim sürecine hızlı adaptasyon sağlamanız açısından 5 Ekim 2020 Pazartesi günü Zoom üzerinden gerçekleştireceğimiz ve ilk dersi Profesör Doktor Mehmet Toner'in vereceği akademik açılış ile hemen ardından düzenlenecek oryantasyon programına katılmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Hem üniversitemizdeki akademik ve idari birimler ve işleyişleri, hem de artık sıklıkla başvuracağınız e-kampüs ve Blackboard eğitim sisteminin ayrıntıları bu oryantasyon programında sizlerle paylaşılmış olacak. Bu yıl aramıza katılan öğrencilerimiz belki ilk defa online eğitimi deneyimleyecekler. Bu konuda yeni öğrencilerimizin merak ettiği pek çok nokta olduğunu biliyorum. Birimlerimiz bunları ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaşacak. Sevgili öğrencilerimiz, her türlü sorununuzu ve ihtiyaçlarınızı bizlerle paylaşmaktan çekinmeyiniz. İlgili tüm akademik ve idari birimlerimiz sizlere destek için her zaman hazır durumdadır. Hepinize bir kez daha hoş geldiniz diyor, başarılı bir eğitim ve öğretim yılı diliyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.